Evet arkadaşlar, yine bir kampanyayla beraberiz. Ramazan'a özel arkadaşlar. Yarım kilo bohça bol fıstıklı çikolatalı. Yarım kilo havuçlu cezerye fındıklı. Şöyle yarım kilo İzmir üzümü. Şöyle yarım kilo fındık. Yarım kilo lüks karışık. Bitmiyor arkadaşlar, bitmiyor. Yarım kilo incir. Yarım kilo çifte kavrulmuş bol fıstıklı lokum. Yarım kilo Medine hurması mebru birinci kalite. Şöyle yarım kilo kayısı.
Yarım kilo bir kutu kahve, bir tane hurma, 1 kilo tahin, 1 kilo pekmez, 500 gram bonibon, 500 gram çakıl taşı, 500 gram soslu fıstık, 500 gram çıtır leblebi, 500 gram ceviz içi, 500 gram Mardin.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz bu ürünlerin hepsi tüm Türkiye ücretsiz.
Dur. 19 parçadır arkadaşlar, 10,5 kilo. Bunların hepsi bütün Türkiye özel kapıda ödemeli ücretsiz kargo.
5000 değil. Sadece 3000 TL.
Sipariş vermek için DM yazarsınız, DM'den mesaj atabilirsiniz.